İçerisi Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar.
Osman pompalıyor vallahi bugün. Osman'ım eline sağlık Osman'ım. Hello bro, hoş geldin bro. Ciğerim nasılsın ciğerim? Bugün dışarıdaydım. Bir hastane postane muhabbetleri. Geldim eve. Oyuna girdim. Dedim şu aslanları bir izleyeyim bakayım ne yapıyorlar. İzlerken dedim bir yayın açayım. Onları dedim bir kayıt altına alalım. Onu da ölümsüzleştirelim. Az önce çok güzel bir versus iki attı Osman da onu keşke yakalayabilseydim. Tokilerde adamlar üstte üstlerini almışlardı. Adamların loot'u fulldu, böyle uçması şu bu her şey vardı. Osman'la bizim iki numara alt kattaydı. Onlar üst katta çatılarını almışlardı. Bir öyle bir böyle en son içeriye rushladılar. İki numarayı baydılar, Osman bir ve iki attı onlara. Vallahi helal olsun Osman'ım, canım benim. Birazdan ben de katılacağım bu ekibe. İyice saplama makinesi yaparız ortalığı.
Aleyküm selam ciğerim. Teşekkür ediyorum. Nasılsın la Oğuz, iyi misin? Her şey yolunda mı? Galericiler, pırlantacılar. Burası Şampiyonlar Ligi. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Adamlar, adamlar oynuyor be canım. Vallahi billahi. Gördün mü iki numarayı? Oğlum adam yabancı mabancı ama. Helal olsun lan sana. Adam Rus. Adam Rus ama harbi takımımıza inanılmaz ayak uyduruyor ya. Osman'ı hiç hiç yalnız bırakmıyor. İçerisi Şampiyonlar Ligi ya. Vallahi adam Osman'ı nasıl kurtardı orada? Böyle adam lazım, anladın mı? Rank kasarken düştüğü gibi müdahale edecek adam lazım. Bizim yanımıza aldığımız adam, biz bayıldık ve herkes ölüyor. Yani biz öldük mü maç bitiyor. Öyle söyleyeyim. Öyle yanında seni arkanı kollayacak adam olduğu zaman sen daha bir iştahlı oynuyorsun. Özgüvenle oynuyorsun. Rahat oynuyorsun. Biliyorsun ki sen düşsen adam fight'ı alacak. Korkmuyorsun yani. E diğer türlü tedirgin oynuyorsun. Tedirgin oynayınca da başarılı bir performans sergileyemiyorsun. Sürekli öleceğini düşünüp oynuyorsun ve ölüyorsun yani. Sisteminiz sanal belleği tükenmek üzere oyun oynamakta zorlanabilirsiniz. Birkaç uygulamayı kapatın veya daha fazla sanal bellek ayırın diyor. Yine san, sanal bellek hatası verdi oyun. Şimdi ayarla desem. Reddet.
Tamam canım, keyfine bak. Ya reis ben niye buraya gelmiyorum ya? Herkes burada. Galericiler, pırlantacılar.
Okay. Go to car bro. Ya onun canı nasıl, tamam tamam sıkıntı yok. Bin. Ya araç sürmesem adamlara vuracağım da araç sürme vermek de istemiyorum.
Sesim geliyor mu?
Yeah. A little bit. Çok sevmiyorum.
Geliyor abi geliyor.
I love P doksan bro. Hmm, diyor çok seviyorum ben de.
doksanı çok seviyorum.
Ayrı oynayacağım ben Osman abi.
Adam var adam. Arkandaki şeyde adam var.
Come to safe bro.
Kanka arkandaki şeyde adam vardı.
Adam dedi lan motordu o motor. Baktım.
Hayır lan adamdı.
Ya bok. Sabahtan terfi maçı oynamıyoruz. Böyle dedik terfi maçı oynuyor. Daha da boktan bir maç oldu ya.
Terfi maçı bir tane böyle sağlam geçiyor. Diğerleri rahat geçer. Bir de terfi maçı yaparken de as otoritesi terfi maçı değil de daha elmastan asa geçen terfi maçı var ya reis o.
Diyor.
Anladın hikayeyi?
Ee, ha.
Elmas liginde oynayacaksın o zaman. Elmastan asa geçebilir. O yüzden Livik'te artı yirmi dokuz artı.
Eh bro, enemy is here. Maybe.
Ne? İngilizcene kurban lan. Sen İngilizceyi nereden öğrendin?
Um, no pushing bro.
Fuck off. <laughs> You need helmet bro. And okay okay. No problem. Enemy is here.
What a boy. Biz buradayız Oğuz.
Come to safe bro. elli iki para var.
Her akşam yayın açık.
Alırız dur hatta alak. Bro, I'm take it flare gun. One minute. You need. Kanka atsana para. Yok yok paraya gerek yok. dört numara atsana kanka. Fişek alacağım.
One minute he.
Thank you bro. Hmm. Coming bro. Bu arada abi kim gelecekse gelsin şey çıkmaz ha. Yayını açtın mı Poyraz abi?
Açık açık yayındasın.
Fuck off. <laughs> Bir ben yaptım bir de hayatı. Bro. Come to garage bro. Skip.
Kendini öldürteceksin ha.
Bro, uh, bro I'm very idiot. I'm very idiot. Kanka ne abi? Bir tane McLaren aldım. Gel kanka soldaki buggy'e gitsene. Okey. Tam fa- bizim adamı alsana. Ben de tam alanın ortasına gidelim. Go to Mark two. Hangi tepe? Enemies. Tamam. Tam bize oynayın bize oynayın işaretini atacağız. No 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 no. I'm coming. Gel gel. Gel.
No no I am coming he. Ne diyorsun? Hayır hayır bana gelin diyorsun. Vay be de tekrar o nasıl İngilizce öğrenmiş? İki gündür adamla takılıyorsun oğlum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bak o öyle doğru bir şey ki abi.
<laughs>
Adam hani bilmedim her kelimeyi bana hatırlatıyor. Önceden duyduğum kelimeleri hatırlatıyor. Adamın öyle şeyini anlıyorum ki artık. Adamın düşün Gameloop'ta bir sorunu var bana bekle diyor bunu yani her o kadarını alıyorum. Ufuk'la konuşunca da Türkçeyi unutuyorum amına. <laughs> Bana şey lazım. Ama bu adamı asla takımdan çıkarmayız abi, haberin olsun. Ben çıkarım, o çıkmaz.
Yok. Yok ya.
Poyraz abi yayın
Abi orada.
Faruk diye birini de ekledim abi.
Aha.
O da çok takım oyunu oynuyor.
Eyvallah Selo, hoş geldin canım içi. Selo, sana ben bir şey soracağım. Sen bilgisayar başında mısın?
Take it bro.
Sanal bellek hatası veriyor benim bilgisayarım.
Okay bro. You see the enemy bro?
Ben o RAM'ini memini ayarlamaya çalıştım ama yine o san, bir ara gitti. Tekrar yine sanal bellek şeyi veriyor. Sanal bellek ayarla dediğimde beni bir yere atıyor.
No bro. Groza or Mecha.
Bizim bilgisayara yaptığımız bir, bir indirdiğimiz bir uygulama mı ne?
Okay.
Bu sanal bellek şey veriyor, sıkıntısı veriyor bilgisayarda. Sen anlar mısın bundan?
No, eh, bro, bro, enemy is here. You need some.
Yapma be.
Ben s- çok iyi, çok iyi. Ya ben malım malım ben malım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Her el win al. Abi sekiz eldir üst üste win alıyoruz. Bu el sıçtık. Dur abi, Natasha'yı izleyeceğim. Nice bro. You, you see?
Onu kim yaptı biliyor musun?
Nice bro. Good job. Okay, okay.
Sanal bellek hatası veriyor ikide bir.
I am idiot bro.
O sanal bellek de ne yapıyor biliyor musun?
<laughs> Sorry bro. Sorry, sorry.
O san- sanal bellek hatası veriyor.
Sorry bro.
Sonra bilgisayar donuyor.
<laughs> Okay, okay.
Bilgisayar düğmesin, düğmesinden kapatmak zorunda kalıyorum. Hiçbir şekilde e, oyundan çıkamıyorum. Bir yere basamıyorum.
Ee, Adam bana ne diyor biliyor musun?
Böyle bir hata veriyor. Ne diyor?
Ya diyor oğlum sen rank kasıyorsun. Sen niye rushlıyorsun ya diyor. Ben seni koruyamıyorum bu şekilde diyor. Abi haklısın diyorum.
Doğru söylüyor.
Ben apt- aptallık ettim diyorum. Okay okay bro. Sorry sorry. No problem, no problem ya. <laughs> Thank you bro, thank you. I love you. Nice nice.
Baksana donuyor ya. Bak kapatmak zorunda kalıyor. Şimdi bak kapatamıyor. Dondu gitti oyun.